Evet, güzel haber diyebiliriz. KAAN savaş uçağı için, motoru için güzel haber. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın bu A B D gezisinin farklı olacağı zaten belliydi. Trump dört gözle evet Erdoğan'ı bekliyor. Orta Doğu'da çözemediği konuları çözme heyecanı taşıyordu. Biden dönemindeki o sönük durum, Türkiye'yi baskılayan ve Türkiye'yi öteleyen mantıktan uzak o politika değişiyordu veya değişir gibi mi oluyordu? Trump şevkle Erdoğan'ı karşıladı ve sıcak mesajlar verdi. Yani daha önceki ziyaretlerimiz gibi değildi. Daha sıcak ve dostane bir görüşme. Birçok defa görüşen, Trump'la görüşen Erdoğan'ın tabii ki ajandasında neler vardı? Ajandasında özellikle CAATSA yaptırımlarının kaldırılması. Türkiye'de evet finans dünyasına yönelik olan komplolarda A B D'nin artık sonuca ulaşan olumlu adımlar atması. Bir taraftan da Türkiye'nin Suriye hassasiyetini artık bir tabii ki anlayışla karşılanmasıydı. Yani hem Suriye'ye gireceğiz, hem F otuz beş sorunu çözeceğiz, hem F on altı Viper uçakları ile ilgili son noktayı koyacağız ve bir taraftan da Türkiye'ye uygulanan bazı evet yaptırımları ne yapacağız? Ortadan kaldıracağız. Yani biz müttefik miyiz? Biz yoksam normalde sözde mi müttefikiz ortaya çıksın diye. Her şeyin farkında olsak da bu bir satranç tahtası. Yani siyaset dünyası böyle ne yazık ki. Biz A B D'ye giderken tabii ki bir taraftan arka kapılar arasındaki mekik diplomasisinde ilgili lobi de Türkiye'nin aleyhine çalışmaya başlamıştı bile. Çünkü Beyaz Saray'da önemli kritik noktaları tutuyordu bu lobi. altı tane F otuz beşimiz, dört tanesi A B D ordusu envanterine katıldı ne yazık ki. iki tane kaldı. Hangar parası dahi istediler. Bize verecekleri ücreti bırakın, bir de hangar ve bakım ücreti istemeye kalktılar. Düşünün, satmayacağız diyorlar, bir de hangar ve para istiyorlar. Biz de diyoruz ki avucunuzu yalarsınız. Ama şu bir gerçek ki F otuz beşlerle ilgili Trump'ın neredeyse vermek istediği yönündeki kanaati Rusya'dan petrol alımı ve başka bahanelerin arkasına sığındırıldı. Yani bir nevi F otuz beş semboldü. Türkiye'ye karşı ilgili lobinin karşı çıkışıydı. Türkiye'ye karşı Orta Doğu'da güçlü hava operasyonları yaparak egemenlik kuran bir yapının, bir devletçiğin burada bize karşı uyguladığı bir sembolik argoydu. Evet, argümandı. Ne oldu böylelikle? F otuz beşler A B D'de hala rehin, hala rehin. Ödediğimiz paralarla ilgili de hala açıklama net bir şekilde yapılmıyor. Ama şu bir gerçek ki artık Türkiye'nin bu konuda belli bir alanda bir jestle karşılaşacağı açık. Çünkü Trump Türkiye'nin bölgedeki aktifliğini ve yaptığı olumlu adımlarla politik çıkışlar yaşadı. Ve buna karşılık da bir tabii ki olumlu adım atacak. Bu seçeneklere baktığımızda F otuz beş bir sembol, Aslında S dört yüzleri almamız bahane. F otuz beşi satmamak için bahane. O ilgili lobinin Orta Doğu'da tek güç ben olayım demesinden dolayı oluşan bir olumsuz seremoni aslında bu. Şimdi o başlığa baktınız. Ya bu müjde nedir diyeceksiniz. Tabii ki isteğim, lütfen bu kanala abone olun ve bu kanalı arkadaşlarınıza önerin. Tabii ki şimdi yayınımıza geçiyorum tekrardan. Şunu söyleyeyim sizlere. Biz normalde F yüz on motorlarını üreten bir ülkeyiz. Değerli arkadaşlar, biz F on altının sadece parçalarını yapan bir ülke değildik. Bazıları bilgi karmaşasıyla tepinip duruyor. Biz TUSAŞ'ta neredeyse uçağın motorlarını, F yüz on motorlarını ürettik. Birkaç parça formalite olarak karşıdan gelir. Yani A B D'den gelir. Onlar da belli lisans onaylarıyla gelir. En son o aksamları takardık. Yani Türkiye F on, F yüz on motorlarını üretsin, A B D lisansı versin, biz tıkır tıkır üretelim bunları. Yani geldiğimiz seviyeye bakar mısınız? F yüz on motorlarının tabii ki önemli ve kuvvetli iki cinsi vardı. Biz şu anda, e, F on altının blok otuz ve blok ellilerine değil, blok yetmişlerine dahi üretim yapacak seviyedeyiz. Ama şimdi ne yapabiliriz? Tabii ki burada Türkiye'nin envanterindeki F on altıların sınırlı olması, bunlara hali hazırda mevcut tehditlere karşı kullanıyor olmamız, birçoğunun ne kadar işlevsiz ve gövde ömrünün neredeyse bitmek üzere olduğu alanlarda yaptığımız modernitelerimiz, ama elimizde on veya yirmi tane motorunu alıp Kaanlara takacağımız aksamlar olduğunu söyledik. Bunlar diğer F on altılar için elzem ve elde tutulmalı. Şimdi biz bu işi nasıl başaracağız? Evet, şu anda Trump'ın onaylayacağı ve bu konuda elimize geçen en önemli veri şu. F on altı Viper, evet bunun radar sistemi çok etkili. Özellikle bilgisayar ve aviyonik sistemleri de daha gelişmiş. Daha modernite bir F on altı. Türkiye bunlardan, evet Türkiye bunlardan özellikle kırk tane edinmek istedi. Ve bunların tabii ki tamamıyla bize gelmesi bir süre meselesi, üretim meselesi ve daha zor bir onay meselesi. Ama Türkiye öyle bir güzel bir adım attı ki bunların motorlarını istedi. Yani bunların motorlarını tedarikini istedi ve Trump'ın çözümü en yakın olduğu nokta da F on altı Viper, e, uçaklarının Blok yetmişlerin motorlarını tedarik etmek. Şimdi bunların motor, motorlarını tedarik etme ve teslim almamız oldukça hızlı. Çünkü hali hazırda ilgili fabrikaların her şeyi hazır olan fabrikalarında bütünleştirilip satılan bu motorlar tabii ki kısa sürede Türkiye'nin eline geçecek. Türkiye Kaan savaş uçaklarının prototiplerini bitirdiğinde hali hazırda bu motorları kullanabilecek. Böylelikle Trump'ın onaya en hazır olduğu ve Türkiye'nin de en güçlü şekilde gelmesini öngördüğü durum bu. Şimdi bir de Tayfun uçaklarına gelelim. İşte orada bir söz söyleyeceğim. Gerçekten bizi ne kadar oyalayıcı adım attıkları bir kez daha ortaya çıkacak.
Almanya Başbakanı Merz ilgili lobinin etkisinde oraya gelmesini ve o kulvarlara ulaşmasını ilgili mob, e, ilgili lobiye borçlu olduğunu söylüyor. Kendisinin geçenki hıçkırıklarını hatırlıyorsunuz. Bir taraftan ağlama numarası yapıyor, bir taraftan da etrafı kolaçan ediyordu. Bu Merz'den bir hayır gelmez. Tayfun uçaklarının son anda her engeli çıkarır ve üretim bantlarından bu uçakların gelmesi neredeyse Kaan'ın üretimini geçer hale gelir. Yani bu kadar net ve bu kadar sıkıcı bir proje. Tayfun uçaklarının yedek parçası ve bakımını kimse düşünmüyor. Bunlar için de ek ambargo kartını adamlar ellerinde hep tutacak. Yani teknoloji transferine de sıcak bakmıyorlar. E o halde bu uçaklar bize üç sene sonra gelmeye başladı diyelim. üç sene içerisinde bize savaş olmayacağının garantisi var mı? üç sene sonra bu uçaklar elimize ulaştı. İşte kaşında gözüm var, bilmem şuyum var, buyum var bahanelerle Türkiye'ye gelecek olan bu imkanları, bu tabii ki uçakların bakım onarım maliyetlerini ve her türlü gereçleri ve yedek parçaları bizden esirgeyecekler mi? Tabii ki demokrasinin kılıcı gibi üzerimizde sallandıracaklar. Almanya'nın kötü bir karnesi var. Almanya bize P K K ile yıllar önce yaptığımız mücadelede tanklarımızı kullanamazsın terörle mücadelede diyecek kadar şirazeden çıkmış bir ülke. Şimdi Tayfun uçaklarının burada hem kabul görse bile Almanya'nın yavaşlatılmış üretim bantlarında Türkiye'ye ulaşımı zor olduğunda, Trump'ın da Türkiye'ye bir jest sözü verdiğinde bu jeste en yakın formül Türkiye'nin seçenekleri içerisindeki bu olayda bir ortaya çıktı. Elim, şu anda ekranlarda gördüğünüz Blok ellinin motoru Tamiya altmış üç yüz on beş. Yani demek istediğim birçok tedarikçi var hali hazırda. NATO standartlarına uyumlu ve daha etkili ve bildiğimiz bir motoru üretmemiz çok önemli. İşte bunun için söylüyorum. Türkiye hem hızlı bir şekilde yerli motorunda ilerlerken T F altı bini üretmiş ve T F on bin ve otuz beş bine yelken açarken şu anda alacağı motor tedarikiyle Kaan projesini oldukça hızlandıracak. Merak etmeyin, prototipler için yeteri kadar motor var. F on altıların bazılarından feragat ederek ikişer motor kullanacağımız Kaanlar için on veya on beş tane daha ayırma lüksümüz var. Ama diğer F on altıları tabii ki sıkıntıda koyamayız. Ne yapacağız? F on altıların Blok yetmişlerinin motorlarını kırk tane gelen motorla yirmi tane Kaan savaş uçağı, iki tane motor pert oldu diyelim. Üretim aşamalarında on sekiz tane Kaan savaş uçağı için yerli üretim gelene kadar büyük bir ivme kazanmış olacağız. Evet, Türkiye çareleri bulur. Türkiye evet oyun kurucudur. Türkiye binlerce yıllık devlet geleneğinin ve devlet aklının gerektirdiği her şeyi yapar. Tabii ki bu yaptıkları her zaman genel ahlaka, kanunlara ve evrensel insan haklarına uygundur. Yaşasın Büyük Türkiye'm. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yayınımı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.